Meclis bütçe görüşmelerinde yüksek tansiyon yerini zaman zaman şakalara, esprilere de bırakıyor değerli izleyenler. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'ye takılması da o gülümseten anları beraberinde getirdi.
Gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz gözlerimde? Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.
Gözlerinde ışıltı varsa talebimizi iletiyoruz.
Bütçemiz bitince kapısını çalıyoruz dedi. Nebati'nin çok konuşulan sözünü hatırlattı. Vekillerin günlerdir gerilen yüzü Çavuşoğlu'nun esprileriyle güldü.
Gözlerinde ışıltı yoksa o demeden Sayın Bakanım biz bugün gidelim yarın gelelim diyoruz. Sağ olsun ne zaman ihtiyacımız, ihtiyacımız olsa da ilave bütçemiz. Çünkü biz dövizle harcama yaptı, yapan bir bakanız.
Mecliste bütçe maratonu olanca hızıyla devam ediyor. Espriler anlık olarak düşürse de tansiyon seviyesi genelde yüksek seyrediyor.
Güler yüzlü. Güler yüzlü olmaya da devam edeceğim. Emeği temsil eden Cumhuriyet Halk Partisi değil. Emeği temsil eden birisi varsa o da AK Parti'dir. Kusura bakmayın.
C H P'lilerin dış politika eleştirilerine ise Bakan Çavuşoğlu yanıt verdi. Tartışmanın başlığı Suriye ve Mısır'la normalleşme süreciydi.
Siz o gün bu ülkelerle normalleşin dediniz. Tam biz de normalleştik, şimdi niye normalleştiniz diyorsunuz. O zaman bu da döneklik olmuyor mu sizin tabirinizde? Bağırma oradan arkadan ben. Gelişi güzel bağırma.
Sayın Bakan, Sayın Bakan genel kurula lütfen.
Sen doğru konuş. Arkaya gitmişsin oradan bağırıp duruyorsun.
Lütfen Sayın Bakan.
Gel buraya konuşacaksan konuş. Ne bağırıp duruyorsun orada?